Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Flee the Facility oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu oynamayalı çok oldu be. Bu oyunu oynamayalı çok oldu gerçekten. Şunu seçelim ben. Arkadaşlar o oyunda bir tane canavar var. Ve masum insanlar. Şimdi canavarın görevi diğerlerinin kafasına vurup onları kapsüller dondurmak. Masumların da görevi tabii ki de ne olmak? Tabii ki de bilgisayarla hackleyip kaçmak. Kapıları açıp. Birazdan siz de göreceksiniz. Ben bu oyunu eskiden çok iyi oynuyordum. Evet. Evet. Canavar bizim karakter oluyor ama elimizde tabelalar yok. Karnımızda kırmızı oluyor. Neden kırmızı şimdi? Değil mi kardeş?
Acı haber. Enes Batur öldü. Oh!
Arkadaşlar sıkıntı oldu ya. Sıkıntı oldu, çıkmak zorunda kaldım. Evet. Burada kim var? İsmini okuyabiliyorsunuz. Dın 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 dın. Tabii ki de Mete Kan. Evet arkadaşlar, atıyoruz hemen. Bu Mete Kan benim kardeşim. Arkadaşlar ve ana şey ben oldum. Yaratık ben oldum.
Oğlum ne şanslısın lan.
Ve sıfır şans oldum. Arkadaşlar. <laughs>
Bilgisayar
Kardeş Mazut, seni en son öldüreceğim kardeşim. En son.
bulmam lazım. Bilgisayar bulmam lazım. Bilgisayar, bilgisayar.
İyi, gelin bakayım buraya.
Aha, iyi ki burada doğmuşum. Bilgisayar buldum.
Geliyorum oraya. Seni öldürmeyeceğim lan, korkma. Aa bak orada bir kardeş gördüm. Merhaba kardeş. Senin kafana vurmam lazım da. Bak nasıl çıktın oraya?
Allah benim.
Aha buradadır. Nerede lan bu? Kaçırdık elimizden adamı. Geliyorum.
Allah aşkına ne oluyor lan?
Geliyorum oraya, geliyorum. Watcha. Çıkmaz sokak. Aha burada kardeş. Selamünaleyküm. Burada mısın? Değil.
Değil.
Hemen hızlı koşmamıza basalım ve hızlı koşalım.
Lan yeter. Hacklensene.
Aa merhaba kardeş. Allah belanı versin.
Yeter ama ha.
Merhaba lan. He, kandırdım seni. Ne yaptı?
Geçir.
Manyak mı lan bu? Gel buraya.
Sonunda.
Gel buraya kız.
Sonunda hacklendi.
Sen buraya. Kapıyı kapat. Gelme yöntemleri burası, buralar. Hadi gelin de. Ana. Hı, birisi oyundan çıkmış. İkiniz kaldınız. Zaten birisi malın teki.
Kendi videomda hani küfür yoktu.
Tamam. Arkadaşlar pardon.
<laughs>
Diğeri ezin teki arkadaşlar. İkiniz kaldınız. Yardım yazıyor çeteye. Ay kıyamam ben sana. Agucu bu agucu bu.
Dur ben anne. Yan. Aa, bunu da hacklemişler.
Agucu bu cugu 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 bu.
Bilgisayar yok lan.
Öldün. Çık.
Ay yazıktı.
Ay yazıktı canım benim ya.
Ya dur. Aa.
Ay yazıktı canım benim ya.
<laughs> Dur danca yapacağım.
İyi de öldü.
Öldü bile ya. Dur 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 dur. Hayır ben kazanayım.
Matuş git şuradaki ekle. Şunu ekle Matuş gel. Şunu ekle. Arkadaşlar kardeşimi bilerek
Öldürmüyor arkadaşlar.
öldürmüyorum. Sen niye bilgisayarımı bozuyorsun? Kaç para onlar biliyor musun lan? Gel lan buraya.
Adam biliyor oyunu ha. Gerçekten.
Ulan ezik dedik.
İlla 700 kere hackleyeceğim. Yeter ya yeter. Vallahi adam pro oynuyor.
Yeter lan. Gel buraya. <laughs>
Abi gerçekten adam pro oynuyor ha.
Gide yakalandı.
Çıkamaz. Hem ben de kurtarmıyorum daha da.
Uçacaksın.
Ana bir kişi daha varmış.
Uçacaksın.